Kanka hepsi binada. Yo, binada değil, şurada.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Öldü. Kanka üst kat.
Dur dur. Dur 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 dur.
Helal lan. Helal lan.
Ha.
Gördüm kanka. Vurdum kanka. O zaman tamam, ben kuruyorum direkt.
Aynen aynen üst katta.
Hemen şu köşede değil mi?
Aynen.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Hamit biri dışarıda. Garaj tarafında.
Evet gördüm kanka. Bir garaj tarafında, biri de hemen şurada.
Ya bu ne abi? Ya bu ne biçim yer burası ya?
Buraya esnasında birbirlerine vurması. Oy, feci vurdum yalnız.
Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak bak.
Şuradan mı vurdu kanka? Şuradan mı vurdu?
Kanka vallahi bilmiyorum.
Ne olduk hocam böyle ya? Elimiz ayağımız evet. Sesimiz.
Biri çatıda.
Çatıdaysa
Of kanka bu S S C ilahı mıdır nedir? Mermi kaçırmıyor karı.
şurada. <laughs> Ödü patlamıştır bu arada.
Az, kanka az daha yakın olsaydı bu arada gidiyordum.
Flash'ı. Kanka içeride herhalde. Dışarıda hiç görmedim. Evet kanka. S S C seninki. Kanka bir de şeyde var. Tepende var. Of.
Uuu.
Allah'ım niye öyle yapıştır mermiyi kafasına.
Surprise motherfucker.
Eller geri geliyor.
Ne oluyor la? Ben avlayacağım bunları.
One tap bir.
Ya! Kilimi çaldın ipne.
One tap değil ama.